Coşar avizeler artık, köpürür kandiller, bu ışık çağlayanından bütün afak inler. Yalının cephesi ülker gibi baştan başa nur, nim açık pencereler rengü ziyadan mahmur. Al yeşil mavi fenerlerle donanmış kıyılar, servi siminler atılmış suya titrer par par. Dalgalardan seken üç çifte kayıklar sökerek süzülür sahile, şahin gibi yüzlerce kürek. Bir taraftan bu akın yüksele dursun karaya, bir taraftan dökülür öndeki saflar saraya. Rıhtımın taşları zümrüt gibi İran halısı. Suda bitmiş çemen, üstünde de sultan yalısı.
Coşar avizeler artık, köpürür kandiller. Bu ışık çağlayanından bütün afak inler. Yalının cephesi ülker gibi baştan başa nur, nim açık pencereler rengü ziyadan mahmur. Al yeşil mavi fenerlerle donanmış kıyılar, servisiminler atılmış suya titrer par par. Dalgalardan seken üç çifte kayıklar sökerek süzülür Sahile şahin gibi yüzlerce kürek. Bir taraftan bu akın yüksele dursun karaya, bir taraftan dökülür öndeki saflar saraya. Rıhtımın taşları zümrüt gibi İran halısı. Suda bitmiş çemen, üstünde de sultan yalısı.
Renk renk açmış o başlar, biriken mahşere bak. Fes, arakiye, sarık, yazma, bürümcük, yaşmak, taylasan, takke, nazarlıklı hotoz, abani, mavi boncuk, oyanın türlüsü, dal dal yemeni. Ama birçokları davetli değilmiş. Kime ne? Bu açılmaz kapılar şimdi açık her gelene. Avlu, dış bahçe, harem bahçesi, taşlık yer yer, meddü cezrin ebedi sahası, boy boy siniler. Ki donandıkça o başlarla hemen çepçevre, tablalar aydede çıkmış gibi başlar devre. Yayılır baygın, ılık bir buğu, bir tatlı duman, çözülür büsbütün avare sinirler o zaman. Kafalar tütsüyü aldıkça döner mesti hayat, iki el bir baş için kim kime artık heyhat. Orta katlar, sofalar belli ki davetlilere, sofralar tahtanın üstünde değil bir kere. Bir de oldukça merasimle mükellef hüzzar, sonra kalkıp oturanlar bütün ashab-ı vakar. Yatsı bir hayli geçer. Çifte ezanlar verilir, yazma seccadeler artık yere boy boy serilir. Doğrulur kıbleye herkes. Kılınır şimdi namaz, derken amin çekilip arz edilir Hakk'a niyaz. Başlayın mevlide. Lakin hani mevlidhan yok. Sordurun. Hiç de gören bir kişi, bir tek can yok.
Üsküdar'dan gelecek sözde. Olur şey mi ki bu? Bari söz verme. Adam sen de. Bırak meczubu. Bence aynı ile keramet delinin gelmediği. Şu ilahicilerin hepsi okur ondan iyi. Bilemem. Dinlediniz şimdi. Evet, çok yüksek. Ama Hazretle kıyas etmeye gelmez. Ne demek? O anaç bülbüle eş beslemez artık yuvalar. Pek uçurdun ağabeyim. Yok, ben uçurmam, o uçar. Sade bir gelse. Fakat gelmedi, bilmem ki neden. Beklemek nafile, hala ne gelen var ne giden. Harem ağasında haber, anlayabilsek ne diyor? Okuyun, beklemeyin, emrini tebliğ ediyor. Galiba Valide Sultan gazap etmiş hocaya. Gazap ettiyse çanak tuttu herif, doğrusu ya. Bir saray halkını sultanla beraber hiçe say, bunca davetliyi davetsizi beklet bir alay. Oyun ettim size hey sersem adamlar diye gül, çekilir name değil. Neymiş? Anaçmış bülbül. Kim bilir özrü mü var? Dinleyemem varsa bile. Başlanır mevlide, mutad olan adabıyla. Önce tevhid okunur. Gaş ile dinler herkes. O güzel, sonra müessir, sekiz on parlak ses. Kimi yerlerde ilahi, kimi yerlerde durak, kimi yerlerde cemaatle beraber coşarak. Kalan üç bahri terennümle çekerken amin, ta uzaklarda çakar zulmet içinden bir eni. Gecenin kalbi durur, ürperir inler cinler. Açılan pencereler göz kulak olmuş dinler. O enin karşıki sahilden açılmaz mı biraz? Suri mahşer gibi sesler çıkarır şimdi boğaz. Tutuşur cephe-i Sina'ya döner sine-i cev, sanki yüzlerce yanık ney savurur yer yer alev. Kayalardan kıyılardan bir ateştir çağlar, lahni Davud ile inler yine güya dağlar. Ah o kutsi nefes, eşbaha ederken sereyan, karalar vecd ile pürcuş, sular pür galeyan. Dem çekip, dem tutarak etmeye başlar feryat, boğazın her tarafından bir ilahi inşaat.
Sultanı Rusul, Şah-ı Mümeccetsin efendim. Biçarelere devleti sermetsin efendim. Menşur ile ömrükle müeyyetsin efendim. Divan-ı ilahide serametsin efendim. Sen Ahmedu Mahmudu Muhammed'sin efendim. Hak'tan bize sultanı müebbetsin efendim. Kesilir gitgide tecrid ile sesler artık. Aktarır sahile mevlidçiyi bir köhne kayık. Koşarak doğruca mabeyne alır karşı çıkan, nerede kaldın hoca der valide sultan o zaman. Sen de kalleşlik edersen bize eyvahlar ola. Henüz akşamdı ki gelsem diye düştüm de yola, yürüdüm haylice derken hele sen kısmete bak. Öteden karşıma bir yaşlıca hatun çıkarak, azıcık dursana oğlum dedi. Durdum naçar. Göğsün imanlıya benzer, sana bir hizmet var. Ama reddetme ki zaten beni mahvetmiş ölüm. Bir perişan anayım, dağ gibi evlat gömdüm. Kızımın canı için bari bu kırkıncı gece şöyle bir mevlid okutsam diyorum kendimce. Nasıl etsem? Okuyan çok ya, benim yufka elim. Hocasın, elbet okursun. Hadi oğlum gidelim. Ne olur bir yorulursan, hadi bekletme günah. Sen benim yavrumu şad et ki rızaen lillah, iki dünyada aziz eylesin Allah da seni. Hatun'un sözleri divaneye döndürdü beni. Ne saray kaldı hayalimde, ne sultan, ne filan. Çile dolsun, yürü öyleyse dedim. Oldu olan. Size yüzlerce adam mevlid okur benden iyi. Ama biçare kızın, bağrı yanık anneciği, yoklasın merdini namerdini insan diyerek, eli yüzlerce heyulaya deyip boş dönecek. Fukaranın seneler belki siler gözyaşını. Hangi taş pekse hemen vurmaya baksın başını. Elin evladına yanmaz parasız bir kimse, çaresizdim sizi bekletmede, beklettimse. Hoca der valide sultan, beni ağlatma, yeter. Yeniden mevlüt okursun bize, davada biter.